Bu etkinliğimizde taş kağıt makas oyununu birlikte mBlock5 programıyla gerçekleştireceğiz. Taş kağıt makas oyunu yıllardır oynanan ve basit mantığıyla insanların herhangi bir materyale ihtiyaç duymadan boş zamanlarını değerlendirebileceği bir yapıdır. Oyunun genel mantığında kişiler ellerini taş şeklinde kapatırlar, kağıt şeklinde açarlar veya makas şeklinde oluştururlar ve karşı taraftaki kişinin hareketiyle eşleştirirler. Bu eşleştirmeye göre taş makası kırar, kağıt taşı sarar, makas kağıdı keser. Sonuçlarına göre kim kazanmışsa o puan kazanmış olur. Böylelikle oyunun kaçta sonlanacağını söyleyerek iki kişinin rekabet etmesi sağlanır. Görüntü işleme mantığıyla taş kağıt makas oyununu gerçekleştireceğiz. Görüntü işleme, gelişmiş bir görüntü elde etmek veya görüntüden bazı yararlı bilgiler elde etmek için görüntü üzerinde bazı işlemleri gerçekleştirmek amacıyla kullanılan bir yöntemdir. Girişin bir görüntü olduğu ve çıktının görüntü veya o görüntü ile ilgili karakteristikler ve özellikler olabileceği bir tür sinyal işleme türüdür. Günümüzde görüntü işleme hızla büyüyen teknolojiler arasındadır. Mühendislik ve bilgisayar bilimi disiplinlerinde de temel araştırma alanı oluşturur. Görüntü işleme temel olarak aşağıdaki 3 adımı içerir. Görüntüyü görüntü toplama aracıyla içe aktarma, görüntünün analizi ve kullanımı, sonuçta görüntünün analizine dayalı görüntü veya rapor çıktısı. Şimdi uygulamamızı mBlock5 programıyla gerçekleştirmek için mBlock5 programına tıklıyoruz. mBlock5 programını açtığımızda karşımıza eğer İngilizce bir yapı gelmişse bunun Türkçe yapabilmek için dünya ikonuna tıklıyoruz ve Türkçe diyoruz. Sağ taraftan giriş yapmamız gerekecektir. Giriş kısmına tıklıyoruz. Bu kısımda daha önceden kaydolmuşsak kullanıcı girişimizi gerçekleştiriyoruz. Kullanıcı girişi yapmadan uzantıları ve eklentileri tam manasıyla kullanamayacağız. Aynı zamanda etkinliklerimizi kaydedemeyeceğiz. Kullanıcı girişi yaptıktan sonra kuklalar kısmına gelerek kuklamızı seçiyor ve eklentimizi ekliyoruz.
Gmail hesabınızla da bağlanabilirsiniz. Google hesabınızla da bağlanabilirsiniz. Daha önceden kayıt yapmışsanız o hesapla da bağlantınızı sağlayabilirsiniz. Girişimiz yapıldı. Giriş yapıldıktan sonra kuklalar kısmına tıklıyoruz. Çünkü biz aygıtlar, yani donanımsal bir proje gerçekleştirmeyeceğiz. Yazılımsal bir proje gerçekleştireceğimizden dolayı kuklalar kısmını seçtik. Burada panda kuklamızı ana kukla olarak kullanacağız. Orta tarafta kod blokları kategorilerimiz var. Her kategoriye uygun da kodlar yan tarafta çıkmakta. Bu kodları sürükle bırak yöntemiyle orta alandaki kodlama alanımıza sürüklüyoruz, bırakıyoruz. Ve böylelikle projemizi gerçekleştiriyoruz. Şimdi uzantı kısmından makine öğrenimi kod bloklarını programımıza ekliyoruz. Bakın alt tarafta TM olarak geldi. Eğitim modeli şeklinde de bize modelimizi, görüntü işlememizi, girmemizi sağlayacaktır. Eğitim modeline tıkladığımızda kamera görüntümüzü alan bir yapı gelmekte. Kamera görüntümüzü şu kısımdan değiştirebilirsiniz. İsterseniz ekrandan görüntü alabilirsiniz. İsterseniz farklı bir kamera seçebilirsiniz. Biz ana kameramızı kullanacağız. Sol tarafta alınan görüntüler gelmekte. Orta kısımda model eğitimi kısmımız bulunmakta. Burada 3 adet model kullanacağız. Taş, kağıt ve makas modelleri. Bunun için bizim 3 modelimiz yeterli olacaktır. Ama daha fazla model ekleyeceğimizde onu bu kısımdan ekleyebiliyoruz. 3 modelimizi şu anda ekleyelim. Taş, kağıt, makas diyoruz. Öğren kısmına bastığımızda artık görüntüdeki yapıyı görüntü işlemeyle alacaktır. Ve bunu arka planda işledikten sonra da sonuç olarak sunacaktır. Öncelikle taş modelimizi eğitim için ekranımıza sunuyoruz. Taş modelimizi getirdikten sonra öğren kısmına tıklıyoruz ve örnekler alıyoruz. Burada 15 ile 20 örnek arasında örnek almamız gerekecektir. Ne kadar çok örnek alırsak bu bizim sonucumuzun doğruluk oranını o derece artıracaktır. Şu anda örneklerimizi alalım. Yaklaşık 19-20 tane örneğimiz olsun. Şimdi kağıt örneğimizi alalım. Kağıt örneğimizi alalım. Bu kısımda da yaklaşık bir 20 tane kağıt örneği gösterelim. Gösterdikten sonra bakın burada doğruluk oranında hemen alt tarafında çıkıyor. %99 olarak kağıt olarak şu anda belirtiyor.
Makasımızı eğitelim bir de son olarak. Makasımızı eğitelim. Bakın makasımızın da örnekleri verildikçe doğruluk oranı o derece artıyor. Yakından, uzaktan, sağdan, soldan, çapraz ne kadar çok örnek verirsek doğruluk oranımız o kadar artacaktır. Her birisine 20-21 tane örnek bizim için yeterli olacaktır. Şu anda modelimiz oluşturuldu. Sonucumuzu da veriyor. Modeli kullan diyerek artık kod blokları alanımıza geri dönüyoruz. Bakın makine öğrenimi kod bloklarına 3 adet kod eklendi. Tanıma sonucu kullanıcı güveni taş, kağıt, makas. Bir de tanıma sonucu taş mı, kağıt mı, makas mı? Şimdi bu kod bloklarını da kullanarak kodlamamızı gerçekleştiriyoruz. Kodlama alanımızda bizim kodlarımızı yapabilmemiz için kuklamıza seçim yaptırmamız gerekir. Kuklamıza seçim yaptırırken 3 adet seçimden bahsedebiliriz burada. Taş, kağıt, makas. Bu seçimleri rastgele yapabilmesi için random komutu veya bir sayı tut komutunu kullanmamız gerekecektir. Şimdi olaylar kısmından yeşil bayrak tıklandığında programımız başlasın istiyoruz. Burada bir değişken oluşturarak rastgele değişkeni oluşturuyoruz. Ve bu değişkenimizi 1 ile 3 arasında rastgele bir değişken yapması için işlemler kısmından 1 ile 10 arasında sayı tutuyoruz. Bunu 3 olarak ayarlıyoruz. Şimdi artık rastgele değerimiz 1 ile 3 arasında bir değer oluşturulacaktır. Şimdi bu işlemi sürekli yapabilmesi için programımızda sürekli bir seçim yapabilmesi için sürekli tekrarla alıyoruz. İçerisine 3 tane eğer yapısı alacağız. Eğer seçim 1 ise taş seçmiş olacak kuklamız. Eğer seçim 2 ise kağıt seçmiş olacak. Seçim 3 ise makas seçmiş olacaktır. Şimdi seçimlerimizi ayarlayalım. 1 ise, 2 ise ve 3 ise şeklinde ayarladık. 1 ise, 2 ise, 3 ise şeklinde seçimlerimizin içeriğini doldurduk. Değişkenler kısmından rastgele değerimiz bu şekilde değerler alacağından dolayı değişkenimizi içine atadık. Burada bir değişken daha oluşturuyoruz. Panda seçim. Panda seçim diyoruz. Panda seçimi eğer ki 1 ise taş, 2 ise makas, kağıt, 3 ise makas olacak. Bunun için şu kısma taş, kağıt ve makas diyoruz. Alt taraftaki kısma artık eğerle kontrol edebileceğiz. Eğer kullanıcı Burada taş göstermişse, makas göstermişse ve kağıt göstermişse nasıl bir sonuç ortaya konulacak? Onu göstereceğiz. Şimdi şu kısma bir daha taş aldık. Şimdi taş makas tarafından yenilir. Yani makas taşı yener. Eğer ki biz makas göstermişsek bize kazandın şeklinde bir ekran çıktısı verecek. Kazandınız. Eğer ki biz kağıt seçmişsek şu kısma kağıt diyoruz. Şu kısma makas diyoruz. Tam tersi yapalım. Kağıtta taşı yeneceğiz. Makasta kaybedeceğiz. Çünkü taş makası yener. Kaybettiniz şeklinde yazacak. Eğer her ikisi de taşı seçmişse berabere diyecek. Berabere diyecek. Şimdi bunu diğer seçimlerimiz için de ayarlıyoruz. Diğer seçimlerimiz için de bir eğer bir de eğer ise değilse alıyoruz. Bu kısımları TM kısmından, yani makine öğrenimi kısmından sonuçlarımızı ayarlıyoruz. Biz eğer makas seçmişsek kağıdı yeneceğinden dolayı kazandınız yazacak. Kazandınız yazacak. Eğer ki taş seçmişsek kaybettiniz diyecek. Eğer her ikimiz de kağıt seçmişsek berabere yazacak. Bunu ayarlıyoruz şimdi. Berabere. Alt taraftaki yapıyı da yine aynı şekilde oluşturuyoruz ve programımızı kullanımı hazır hale getiriyoruz. Taş, kağıt, makas oyunumuzu bitiriyoruz bu şekilde. Makas taş tarafından yenilir. Öyle olunca bu kısma kazandınız diyoruz. Kazandınız. Makas kağıdı yener. Kaybettiniz diyoruz. Kaybettiniz. Eğer her ikimiz de makas seçmişsek berabere yazacaktır. Kodlarımıza son kez bir daha bakalım. Yeşil bayrak tıklandığında programımızı başlatacağız. Rastgele bir değer oluşturacağız. 1 ile 3 arasında bir değer tutturacağız. Çünkü taş, kağıt ve makas 3 adet modelimiz var.
Eğer ki rastgele değerimiz 1 ise pandamızın seçimi, bakın şu yukarıda da görülüyor, taş şeklinde olacaktır. Eğer ki biz kağıt göstermişsek kazanacağız. Makas göstermişsek kaybedeceğiz. Eğer ki her ikimiz de taş göstermişsek berabere bitecek. İkinci seçimimizde pandamızın seçimi kağıt olacaktır. Biz makas göstermişsek kazanacağız. Taş göstermişsek kaybedeceğiz. İkimiz de kağıt gösterirsek berabere kalacağız. Üçüncü seçimde ise panda makası seçmiş olacak. Biz taş göstermişsek kazanacağız. Kağıt göstermişsek kaybedeceğiz. Her ikimiz de makas göstermişsek berabere kalacağız. Şimdi programımızı uygulayalım beraber. Ben makas göstereceğim. Bakalım pandamız hangi yapıyı gösterecek. Bakın seçimlerimizi de açık bıraktık şu anda ekranda göstermesi açısından. Bakın berabere yazıyor. Makas seçmiş. Rastgele bir seçimdi tabi bu. Biz de makas seçtik. Berabere şeklinde ekran çıktımızı veriyor. Peki ben kağıda döndürüyorum hemen. Kağıdımızı algıladı. Makas seçmişti pandamız. Ben kağıt gösterince kaybettiniz yazıyor. Programımızı bu şekilde gerçekleştirmiş oluyoruz. Bir sonraki eğitimde görüşmek